Size bir şey söyleyeyim mi? Sonic 25'in filminde ne oluyor? Söyleyeyim mi? Sonic ve Mario tartışıyor. Sonra da tartıştıktan sonra kızıyor. Bu ana bakmayın çocuklar. Bu an kesinlikle benim anım. Ve Sonic'in anı. Çünkü Sonic 25'in filmi çok önemli. Çünkü Mario ve Sonic kaçırdı. Lan size kadar kaçırmadı, savaşıyorlar. O filmde tabii ki de Sonic kazandı. Ama bir saat de kazandı. Ya, o kısmını bilmiyorum. İşte bilmiyorum. O yüzden de son giymesi mutlaka izleyebilirsiniz. Ondan önceki filmde de öyle. Sonic 24 ve Sonic 23, Sonic 22, Sonic 21, Sonic 25'te Mario'lar da var. O yüzden de dikkatli olun. Bay bay. Bay bay.